Geçirgen bağırsak sendromu, bağırsak duvarının normalden daha geçirgen hale gelmesiyle karakterize edilen bir durumdur. Sağlıklı bağırsaklar, besinlerin emilimini sağlarken zararlı maddelerin kan dolaşımına geçmesini engeller. Ancak, geçirgen bağırsak sendromunda bağırsak duvarındaki sıkı bağlar zayıflar ve toksinler, bakteriler ve sindirilmemiş gıda parçacıkları kan dolaşımına sızabilir. Bu durum bağışıklık sisteminin aşırı tepki vermesine neden olabilir ve inflamasyon, otoimmün hastalıklar, sindirim sorunları, cilt problemleri ve kronik yorgunluk gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Kesin nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte, stres, kötü beslenme, aşırı alkol tüketimi, antibiyotik kullanımı ve bağırsak mikrobiyotasındaki dengesizlikler gibi faktörlerin etkili olduğu düşünülmektedir. Geçirgen bağırsak sendromu, vücudun birçok farklı sistemini etkileyebilecek çeşitli belirtilerle kendini gösterebilir. Yaygın belirtiler arasında şunlar bulunur: sindirim sorunları, şişkinlik, gaz, ishal, kabızlık ve irritable bağırsak sendromu, IBS, benzeri belirtiler. Besin intoleransları, gluten, laktoz veya diğer gıdalara karşı hassasiyetin artması. Bağışıklık sistemi problemleri, sık enfeksiyonlar, otoimmün hastalıklar ve alerjik reaksiyonlar. Cilt sorunları, akne, egzama, sedef hastalığı gibi cilt rahatsızlıkları. Kronik yorgunluk, sürekli halsizlik ve enerji düşüklüğü. Baş ağrısı ve migren, sık görülen baş ağrıları ve migren atakları. Depresyon ve anksiyete, ruh hali değişiklikleri, stres ve kaygı bozuklukları. Geçirgen bağırsak tedavisine doğal destek arıyorsan bizimle iletişime geç.